Deden nasıl? İyi mi?
İyi, çok iyi.
Aksi fosil. Tutturmuş bayrama İngilizce öğreteceğim diye. O bayramda hello gentleman yukarı, ladies aşağı gezip duruyor.
E ne güzel işte, hayallerini gerçekleştirmesine yardımcı oluyor.
Aman hadi oradan be. Ne hayali. Bayramın ne hayali olacak? İngilizceyi öğrense ne işe yarar sanki? Bu saatten sonra turist mi avlayacak dışarıda?
Sizin hayalleriniz hep işe yarayan türde hayaller miydi?
Benim hayallerle falan işim olmaz. Gerçeklere bakarım ben.
Neden? Ne alıp veremediğiniz var hayallerle?
Çok büyük kazık yedim onlardan. Tamam mı? Daha da işim olmaz. Ben hayatımda üç kere hayal kurdum. İlki doktor olmaktı. Bu zaten benim boğazımda bir yumrudur. İkincisi gencecik bir çocuk sevdim ben. Sivrisineği bile incitmezdi. Ama öyle lafta falan değil ha gerçekten. Hani gelsin konsun buraya. O sinek kanını emse ona dokunmazdı. Öyle bir çocuktu. Gözümün önünde otobüs çarptı ona. Ölüyordu az kalsın. Annem dedi bir daha birini seversen ona da aynı şey olur. Çünkü sorun sende. Sen dedi uğursuzsun.
Anneniz, anneniz size uğursuz mu dedi?
Ben de kimseyi sevmedim bir daha. Sonra yirmi iki yıl sonra o çocuk çıktı geldi benim karşıma. Dedi hadi gel yine hayal kuralım. Yine o her şeye heyecanlanan, şaşıran Safiye ol. Oldum ben de biliyor musun? Vallahi. Çünkü güvendim ona. Hani sivrisineği bile incitmezdi o çocuk. Biliyorum.
Ben ne hayal kursam hepsi elimde patladılar. Bomba gibi.
Peki ya gitmeseydi Naci? Kalsaydı? O zaman bambaşka olurdu değil mi her şey sizin için?
Afaki bir soru. Sonuçta gitti. Gerisi boş zaten.
O zaman bundan böyle hiç kimse hayal kurmasın. Gülben, Neriman, babanız. Hiç kimse, öyle mi?
Aynen öyle. Hiçbiri hayal mayal kurmasın. Sonra altında kalıyorlar. Temizleyip toparlaması da bana düşüyor.
Bu piyano babanızın hayaliydi. Kavuştu işte. Bakın Safiye Hanım, bazı hayaller mümkündür. Tehlikesizdir. Öteki türlü yaşanmaz ki zaten. O zaman herkes korkar. Kimse hiçbir şey yapmak istemez. Önüne gelenle yetinir sadece. Böyle bir hayat sizce kötü değil mi?
Kötü. Evet. Ben razıyım ama. Yara bere içinde kalmaktansa razıyım ben.
Ya Naci isteyerek gitmediyse?
Ne saçmalıyorsun sen be?
Yani ya mecbur kaldıysa gitmeye?
Evet, gitmek zorunda kaldı. Bir çocuğu olduğu aklına geldiği için defolup gitmek zorunda kaldı. Dank etti çünkü o beynine. Bir daha bu konuyu açıp benim asabımı bozma, tamam mı? Zorla ya da değil. Cehenneme kadar yolu vardı, gitti işte. Naci maci yok artık. Bitti.